Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde sınıflar konusuna devam ediyoruz. Bu derste çok önemli bilgiler vereceğim. Bunun için hemen editörü açtım. Şuraya yeni bir sınıf tanımlıyorum. Sınıfımın adı uçuşlar olacak. Uçuşlar. Bir uçuş düşünün. Bu uçuşta neler vardır? İşte uçağımızda ee, ne kadar yolcu olduğunu tutan yolcu sayısı değişkeni olsun. Bir de koltuk sayısı değişkeni olsun. Daha sonra ne demiştik? Sınıflar hem e, özellikleri hem de yapılan işlemleri yani metotları tutar. Buraya bir tane e, yolcu ekleme, yolcu ekle diye bir metot oluşturalım. Bu metodun içine de ne yapsın? Yolcu sayısını bir arttırsın. Şöyle. Peki koltuk sayısından fazla yolcu varsa yolcu eklenmesini ister miyiz? İstemeyiz. O yüzden bunun da kontrolünü yapalım burada. Eğer diyelim yolcu sayısı küçükse koltuk sayısından bu işlemi yap. Düşünün ki yüz elli tane yolcu var, yüz elli tane koltuk var. yüz elli birinci yolcuyu eklemememiz gerekir. Yoksa ayakta gider. Gerçi Türkiye'de böyle şeyler olmuyor mu? Oluyor. Ama neyse, biz ütopik bir dünya düşünelim. Her şeyin doğru bir şekilde çalıştı. Şimdi yolcu ekleyi de yaptık. Sınıfımız bu şekilde. Bunu kullanırken telefonla ilgili şeyleri siliyorum. Ne yapmam lazımdı? Öncelikle sınıfımın adını yazıyorum. Daha sonra uçuş bir diye buna bir referans veriyorum ve new uçuşlar diyerek sınıfımı tanımlıyorum. Daha sonra uçuş, tabii şurada şöyle şundan da bahsetmemiz gerekiyor. E bunun koltuk, hadi yolcu sayısını biz arttıracağız ama koltuk sayısı ne? Buna bir ilk değer vermemiz lazım. İşte arkadaşlar böyle ilkleme, değişkenlerinizi ilkleme için constructor metot denilen bir şey var. Bunu da şuradan kısa yollu bir şekilde oluşturabilirsiniz. Generate dedikten sonra constructor derseniz OK dediğimde gördüğünüz gibi public, yani herkesce ulaşılabilen ve sınıfımın adıyla aynı olan bir metot çağrılıyor. Burada yolcu sayısını sıfıra atıyorum ama koltuk sayım sabit. Onu da yüz elliye atıyorum. Yani uçuşlarla ilgili herhangi bir e, tanım, herhangi bir nasıl diyeyim, nesne yaratıldığında bu değerler oluşuyor.
Daha sonra yolcu ekle dediğimde koltuk sayısı yüz elli, yolcu sayısı küçük olduğu için yolcu sayısını arttırıyoruz. Geldik buraya. Uçuş bir nokta, ee, mesela ne yapalım? Yolcu ekle diyelim. Hemen gitti. Buradaki yolcu ekle e, metodum çalıştı. Şundan da bahsedeyim. Normalde biz Java'da neler diyorduk? Fonksiyonlar diyorduk. Hani belli her zaman yapılan işlemleri bir fonksiyon adı altında topluyorduk ve bunları çağırarak kullanıyorduk ya. İşte nesneye yönelik programlamada bu fonksiyona size metot olarak geri dönüyor. Yani fonksiyonun adı aslında artık metot oluyor. Aynı şeyler aslında. Yolcu ekle dedikten sonra şunu bir göstertelim. Uçuş birin yolcu sayısı. Gördüğünüz gibi biri verdi. Şimdi bir de uçuş iki diye bir şey tanımlayalım. Uçuşlar, uçuş iki eşittir new. Uçuş ikiye de bir yolcu ekleyelim. Bunu da ekrana yazdıralım. Uçuş iki nokta yolcu sayısı. Gördüğünüz gibi bu da bir verdi. Çünkü bunlar birbirinden ayrı şeyler ve ben zaten şurada ilk uçuşu tanımladığımda şu çalışacağı için, yani bizim constructor metodumuz çalışacağı için yolcu sayısını sıfıra atadı. Ama bu demek değil ki ben şurada bir daha uçuş birin yolcu sayısını arttırırsam, pardon yolcu ekle diyecektik. Daha sonra bunu ben ekrana bastırırsam bakalım ne geliyor. Gördüğünüz gibi bunda iki geldi. Çünkü bununla ilgili e, zaten bir yapı oluşturulmuştu. Constructor'ımız orada çalışmadı. Şimdi burada neler oluyor? Şöyle bir nasıl göstereyim? Bir Paint'te göstereyim size. Şimdi arkadaşlar ben bir uçuş sınıfı tanımladım. Değil mi? Ve şurada e, uçuş bir new uçuşlar dediğimde bellekte şöyle bir alan oluşuyor. Şuradan şöyle bir alan oluştu. Bu benim uçuş bilgilerimi tutuyor.
Uçuş bir. Burada da nelerimiz var? Yolcu sayısı, koltuk sayısı, şöyle. Bir de metodumuz yolcu ekle. Evet. Uçuş, uçuşlar, uçuş bir new uçuşlar dediğimde şöyle bir yapı oluşuyor. Ve bu uçuş bir bunu referans ediyor. Daha sonra aynı şekilde ben uçuş iki dediğimde bellekte yine buradaki değerleri tutan bir yapı oluşuyor. Bunun da kendine özgü yolcu sayısı var, koltuk sayısı var ve de yolcu ekle metodu var. Bu da bunu referans ediyor. Bu da bunu referans ediyor. Peki, ben buraya geldim. Eğer desem ki uçuş bir eşittir uçuş iki. Ne düşünürsünüz? Uçuş ikideki bütün bilgilerin uçuş bir ile eşleştiğini mi düşünürsünüz? Şu an mesela uçuş, e, ne kadar çok uçuş diyorum değil mi? Şuraya şöyle yapalım. Uçuş, yolcu sayısı. Şu da uçuş iki yolcu sayısı olsun. Şunu şöyle birkaç kere arttırayım. Aradaki farkı anlayalım. Gördüğünüz gibi son durumda uçuş ikideki yolcu sayısı bir iken uçuş birdeki yolcu sayısı dörtmüş. Şuraya kadar. Ve daha sonra şu atamayı yaptıktan sonra gelin şunlara bir bakalım. Uçuş ikininkine de bakalım. Çalıştıralım. Uçuş birin yolcu sayısı bir, uçuş ikinin yolcu sayısı bir. Ne oldu burada peki? Şunu şöyle iki yapalım da farkı anlayalım en azından. Evet, uçuş birdeki yolcu sayısı dört iken uçuş ikideki yolcu sayısı dörde eşitlendi. Ne oldu burada? Uçuş ikiye gidip uçuş biri mi atadı? Hayır. İşte arkadaşlar burada e, kompleks veri tipi olan bu sınıflar referans mantığıyla çalıştığı için aslında olan bu değil. Primitif tiplerde, yani ilkel dediğimiz o temel e, integer, float, Boolean ve char tiplerinde direkt içerik içeriğe aktarılıyordu. Ama burada şöyle bir şey oldu. Uçuş iki uçuş bire eşit dediğiniz anda, uçuş iki uçuş bire eşit dediğiniz anda şurada referans gösteriyor dedik ya, şu bağlantı buradan kopuyor ve artık uçuş iki de bunu gösteriyor. Yani uçuş bir ile uçuş iki aslında aynı şeyi gösterdiği için aynı şeyler oluyor. Mesela şurada hemen e, bir daha yolcu sayısını arttıralım. Uçuş birin yolcu sayısını. Ne yapması lazım? İkisinin de yine aynı değeri vermesi lazım. Gördüğünüz gibi ikisinde de beş var. Peki ben uçuş bire yolcu eklersem bu sefer de altı değerini almam lazım. Çünkü arkadaşlar bu ikisi iki referans noktası da bellekteki aynı yeri gösteriyor. Siz her yolcu ekle dediğinizde buradaki sayı artıyor. altı oldu, yedi oldu, sekiz oldu. Ve hangisiyle göster, hangisiyle bu alana ulaşmak isterseniz isteyin. Sonuçta aynı yeri gördükleri için siz bu değerleri böyle görüyorsunuz. Buna çok dikkat edelim. Mantığını anlamak açısından bu örneği vermek gerekiyordu. Umarım anlamışsınızdır. Ya bu ne oldu? Bu artık çöp oldu arkadaşlar. Çünkü bunu gösteren herhangi bir referans noktası yok. Evet. Bir sonraki derste görüşmek üzere.